Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir mod eklendi oyuna ama bunu söylemeden önce daha da önemlisi yanımda Volkan ve Ali var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhabalar, merhabalar.
Şimdi bu mod öyle bir mod ki şöyle söyleyeyim. Şimdi bunda gemi, Nemrut ve çukur var. 3 modu seçebiliyorsunuz. Hızlı lobiden seçiyorsunuz. Ben şimdi gemiyi seçeceğim. Bunda kazansanız da kaybetseniz de şey geliyor, kasa geliyor. Yani rekabette kazanıyorsunuz mesela Destansı Kasım kasası, Fatih kasası. Bunların hepsi bu modda geliyor ve bu mod yaklaşık 5 dakika süre hızlı bitiyor. 100 öldürme. Yani hesabınızı kasmak için mükemmel bir mod diye düşünüyorum ama ne kadar kalır bilmiyorum. Yani inşallah kalıcıdır. Kalıcı olursa yani hiç para yatırmanıza gerek yok yani sürekli kasın oynayın yani. Şimdi bunu göstereceğim lafı fazla uzatmadan ve maçımıza başlayalım. Yani ben Zula'dan hiç ummuyordum böyle bir mod gelmesini. Çünkü hep rekabette geliyordu sadece. Yani böyle bir şey çok güzel olmuş ya. Tabii her ne kadar ben şimdi biraz oynadım. Yani videodan önce hep deste falan geldi ama olsun. Ama avuk falan geldi bir günlük işte karambit 7 günlük falan geldi. Ama şans yani sınırsız da gelebilir. Göreceğiz şimdi bakalım videoya özel belki sınırsız bir silah gelir. Ya da Ali'ye.
Rakip takımı yok et.
Aynen.
Bu modda hızlı canlanma alın kesinlikle. Yani çok şey hani yani kazansanız da kaybetseniz de geliyor da yani ölüm maçı için öyle yani hızlı canlanma alsanız iyi olur. Şöyle bomba atıyoruz yani işte. Böyle ilk kill'i aldıktan sonra böyle bir flash atıyorsunuz.
İlk kan.
E-spor taktiği.
Asist kralı. İki kişi. Kelle avcısı. Üç kişi.
Bak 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 bak. Aa öldük lan. Neyse olsun. Yani mesela önce benim ZP'm çok azdı. Burayı bir keşfetmiştim. Ben çıkmam yani buradan arkadaşlar. Yani rekabetten saatlerce oynayıp gelen ödül burada 5 dakikada geliyor yani.
İki kişi. Tam kafadan.
Cidden
Üç kişi. Kelle avcısı.
çok iyi yani.
Aynen.
Bakın şimdi bak başladık. Bak bir dakikada zaten 25 oluyor. Yani yaklaşık yani 4 dakikada bir oyun bitmiş olacak arkadaşlar. Hemen oynayalım. Adam iyi vurdu bu arada. Devam edelim. Altında bir adam vardı. Nereye gitti neyse görmedik. Şuraya bir flash atıyoruz. Bekliyoruz.
Adam oyuna girmiş. AFK olup bırakmış ya.
Aaaa!
Aa bıç.
Bıçak ya olsun ya.
Aga be.
Olabilir olabilir.
Tam kafadan.
Sıkıntı yok.
İki kişi. Üç kişi. Tam kafadan.
Oo, kaç kaç kaç.
Kasap. Kelle avcısı.
Evet, şu an 45 oldu. Çok merak ediyorum ya. Maçta hep ya bana nedense şans hep destansı kasım kasası gelmişti. Ama mesela Ali'ye Fatih kası falan geldi.
İntikam.
Volkan'a. Neyse. Yani destansı kasım kasası 950 altın yani bunu bedavaya alıyorsunuz arkadaşlar 5 dakikada yani ne kadar güzel bir şey.
Tam kafadan. İki kişi. İntikam.
Hem eğiminizi kasarsınız ölüm maçında.
Üç kişi.
Hem stres atmaya birebir ya.
Kasap.
Gemide böyle bak leblebi gibi düşüyorlar, ne güzel.
Seri katil.
Yani hesabınızı fullleyin yani şurada ya.
Leblebi.
Hani ZP gelirse tabii.
Tam kafadan.
Oğlum ben de rakip sanıyorum. Adam bizim şeye flash atıyor. Son 25 ama bu rekor mu 4 dakikadan önce mi? Tamam, ne gelecek maç sonu? Bu gemiyi bu arada en çok şeyde oynuyorlardı. Zula Arpa'da full gemi oynuyorlardı. Ha. O geldi aklıma.
Tam kafadan.
Bayılıyorlardı.
İki.
Burası da kapandı gibi bir şey de. Orayı çıtlatmasam olmaz her videonun. Oğlum çekilsene bu kim? Ya. Aa, zor vurdum niye? Zor vurdum niye arkadaşlar? Atam ne yapayım?
İki kişi. Üç kişi. Tam kafadan. Kasap. Maçı kazandın.
Evet, bu kadar basit. Bak tam 4 dakikadan bile az.
4 dakikada.
3 dakika 50 saniye falan sürdü arkadaşlar. 3 dakika 50 saniye bakın.
O 10 saniye çok önemli.
Aynen çok önemli. Onu ayrıntı 4 dakikadan bile az sürdü. Hemen bakıyoruz. 3 dakika 50 saniye oldu ve destansı kasası geldi yine. Bak. Bak şimdi geldi. Bak. Görüyor musun? Bak. Neler geliyor? Bak şuradan bir sınırsız Allah'ım bir sınır. Bak video özel. Püh, bir günlük karamet geldi. Neyse arkadaşlar sonuç olarak yani bakın kaç para var?
Ah be.
950 altını bak 3 dakika 50 saniyede bedavaya aldınız ya. Bu kadar basit. Bu sayede kasın yani hesabınızı dizin yani.
Hani bıçağınız fullenir yani silah tar. Genelde bir günlük 7 günlük falan geliyor ama sınırsız da gelme ihtimali var. Sürekli kasın açın yani biriktirin açın ya da daha şansınız artar. Bu video bu kadardı. Yani bunun için güzel bir like ve yorum bekliyorum. Özellikle yorum bekliyorum ki izlediğinizi bileyim. Abone de olursanız sevinirim çünkü abonem sürekli düşüyor. Video attıkça düşüyor. Neden düşüyor bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.
Oh.